Tam da bu kanka. Hiç olmadı, gör hani görmediğim için o sevgiyi bir insan bana tamam Bir insan bana direkt hani iyi geldiğinde <laughs> o insanın beni sevdiğini düşünüyorum ve hemen o insana
Tamam sus.
Ay siz niye bunu yaptınız şimdi?
şey yapıyorum. Ve hep kendimi bildim bileli böyleyim. Ya ben mesela hayatımda beni hem böyle bana baba gibi olabilecek hem beni koruyup kollayabilecek bir insan istiyorum. Ben yaşıtlarımdan mesela hani ne bileyim yaşıtlarımda bir insanla anlaşamıyorum. Çünkü bilmiyorum kanka ya. Ben koruyup kollanmak, böyle sevilmek, bebek gibi sevilmek istiyorum.
Tuğçe'yi ben mesela evde diye biliyordum, doğru. Hatta devam ettiğinizi biliyordum. Yani bir an olmadığını duyunca biraz da sevindim yani.
So fine, you blow my mind. So fine, you oh, oh, so fine, you blow my mind. So fine, you blow my mind. Met this boy named Mickey.
Ya hadi beni anladın da. Bu çocuğun ne suçu var? Bir milyon negatif oy olmuş ya. Kardeşimiz, canımız, ciğerimiz.
Silah kelepçe mesane.
Oğulcanımız.
Bildik kimleri gömdük, asma yüzünü gülümse birader.
Ve ben bu arkadaşla buraya girmeden on gün önce evet görüştüm. Seni özledim yazdım ve seninle uyumak istiyorum yazdım. Bunlar çok güzel şeyler bence ve insanın doğasında olan şeyler.
Yok. Seni bizim evde, bizim yatağımızda başka bir kadınla beraber gördüm.
Ve seni aldattığımı düşünüyorum.
Tebrikler Cansel'cim. Cansel tebrikler.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Ee,
Herkesin solunda yarası, önünde rakısı duruyor. Sen mi aşık oldun abaktımın karısı?
Görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra.
خبيني بروحك، خديني بقلبك، دفيني بحبك، أنا والله بحبك.
Rota yeniden oluşturuluyor.
Bakacağız. Tansu rotayı öyle bir çeviririm ki böyle.
Olcan burada sen var.
Bir dakika, rota sana bakar mı? Çeviremedin rotayı ama.
Sen rotayı çevirirsin de rota sana
Ya rotayı ben de istersem.
Birimiz tabanca, birimiz kurşun, birimiz masumuz, birimiz suçlu. Dirimiz sorun, ölümüz kuşku. Onlar için hala yaşlı bir kurdu.
Dikkat et güzel düşmeden yürü.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin neden o güzelim, sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım, dokuz kardeşe değersin neden o güzel.